Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Temmuz arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Lütfen herkes fincana odaklansın. Bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Fakat fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekmek istiyorum siz koçlar için. Şöyle sizler niyetiyle ben kartlarımı karıştırıyorum. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun sevgili koç burçları. Bakalım melekler size nasıl bir rehberlik sunacaklar. Herkes hazırsa şöyle içimden gelen kartı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Dilerim ki bütün niyetleriniz, dilekleriniz gerçek olsun. Böyle anlayan arkadaşlar bir görsün istiyorum. O yüzden fincanı bir gösteriyorum. Sonrasında her zaman olduğu gibi kendi hissettiklerimle ve gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Kişiselde sadece tarot bakıyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot gerçek bir rehberliktir. Fal değildir, bir enerji okumasıdır. O yüzden kişiselde sadece tarot bakıyorum. Şimdi fincana gelecek olursam, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, küçük küçük kısmetler görüyorum. Ve birkaç tane birden, yani maddi kısmet, manevi kısmet, sizin ihtiyacınız olan neyse siz onu çekin hayatınıza, o enerjiye girin lütfen. Ee, hakikaten bu süreçte böyle e, karşınıza güzel, e, sizi mutlu edecek, keyfinize keyif katacak kısmetler çıkabilir. Bekarsanız, yalnızsanız, kalbiniz boşsa dediğim gibi bunu aşka da yorarım ben. E, iş problemi yaşıyorsanız bunu iş kapısına da yorarım ben. Siz neye ihtiyacınız varsa ona yorun, ona çekin sevgili koç burçları. Ayrıca e, evet sizin de herkes gibi, hepimiz gibi şu anda e, hali hazırda bir sıkıntınız var ama bakın bu neyin sıkıntısıysa ve özellikle niyetiniz, dileğiniz bu sıkıntınızın sona ermesi üzerine ise şunun müjdesini verebilirim. Ee, çok az kalmış. Yani Temmuz'un sonunu bile bulmaz. Yani hakikaten on beş Temmuz haftasıyla birlikte e, keyfiniz geliyor. Bu sıkıntıyla alakalı güzel gelişmeler oluyor. E, yani böyle yüzünüzü güldürecek gelişmelerden bahsediyorum. Mucize değil. Yani hani böyle mucize gibi bir şeyler belki olmayacak. E, çünkü zaten bu sıkıntı, bu kafaya taktığınız şey de çok büyük bir mesele gibi de değil.
Öyle bir mucize düşünmeyin ama hakikaten böyle rahatlayacağınız, ferahlayacağınız, yüzünüzü güldüren gelişmelerle birlikte bu sıkıntılı süreçten çıkacağınızı müjdeliyor bize burada fincanımız. Dilerim de böyle olsun. Dilerim de yanılmayalım sevgili koçlar. Ee, bakın burada e, birinin, nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama biri ayağınızı mı kaydırmak istedi sizin yakın geçmişte? Yani örneğin çalışan bir koç burcuysanız belki iş yerinde böyle bir mobbinge uğradınız. Ee, ya da ilişkinize biri müdahale olmaya çalıştı. Örneğin evlisiniz, eşinizle biri aranıza girmeye çalıştı. Aileden biri de olabilir bu. Ee, bir ilişkiniz var, işte bir arkadaşınız aranıza girmeye çalıştı. Yani böyle biri bir yerden sizin ayağınızı kaydırmaya çalıştıysa e, buna pişman oluyor. Ama bunu siz böyle hani e, bunu pişman etmek niyetiyle bir hamlede bulunmuyorsunuz zaten. E, İlahi adalet deriz ya. Yani hakikaten böyle yakın zamanda bir haksızlığa uğradıysanız özellikle. Yani illaki bunu iş, ilişki gibi düşünmeyelim. Şimdi genel bir bakım bu, genelleyelim. E, herhangi bir haksızlığa uğradıysanız e, ilahi adalet çalışmaya başlıyor ve siz bu süreçte bunu gözünüzle görüyorsunuz. Yani özellikle dileğiniz, ya şu kişi şöyle bir haksızlık yaptı bana, işte şu kişi şununla aramı açtı, şu kişi sebebiyle şöyle durumlar yaşadım, sıkıntılar yaşadım. Ee, böyle bir haksızlığa uğradıysanız hakikaten ilahi adalet sizden yana çalışmaya başlıyor. Bu çok önemli ve çok kıymetli sevgili koçlar. Ee, bunu gözünüzle görüyorsunuz. Yani o kişinin bunun bedelini ödediğini gözünüzle göreceksiniz diyebilirim. Tabii ki çok güzel, çok kıymetli. Güzel bir haberiniz var ayrıca. Bakın birinden gelecek. Yani böyle bir e, kurumdan bir haberden bahsetmiyorum. Böyle birinden bir haber alacaksınız. E, belki bir adım, belki böyle küs olduğunuz birisi varsa böyle bir hamlede bulunabilir barışmak adına. Ee, yani ilk aklıma gelen örnek bu oldu ama tabii ki böyle olmak zorunda değil. Bir, birinden alacağınız bir haber var ve bu haber sonrası da yine keyfiniz yerine geliyor. Aslında sizin için keyifli bir süreç başlıyor diyebilirim sevgili koçlar ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım.
Artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Çok da bir şey çıkmadı. Tertemiz bir tabak var aslında karşımda. Dualar var. Hanenize inen dualar var. Bakın çok kıymetli. Hakikaten e, dualarla korunuyorsunuz. Yani bu böyle birkaç burca daha çıktı. Yani şu anda anladığım kadarıyla dua kapıları açık. Hani böyle olur ya bazen ağzımızdan çıkan her şey gerçekleşir. O yüzden hep deriz ki pozitif düşünelim, pozitif konuşalım. Yani hakikaten böyle dualar iniyor hanenize. Ee, bu ara ağzınızdan çıkacak her şeye dikkat edin. Söylediğiniz her söz dua niteliğinde olabilir. O yüzden hatta bol bol dua edin. Hele ki niyet dilek falında bu çıkıyorsa bize aslında birçok şeyi anlatıyor. E, dileklerinizle ilgili gerçekten bol bol dua edin. İsteyin, dileyin, yazın, çizin. E, gerçekleşecek ve gerçekleşmemesi için hiçbir engel e, yok görünüyor sevgili koçlar. Ama bunun yanı sıra dışarıdan, yani sizin dışınızda sizin için dua eden insanların da varlığı burada görünüyor. E, bu da çok kıymetli tabii ki. Bunu da çok beğendim. E, bir çift göz var, yani böyle iyi insanlar var da kötü insan olmaz mı? Bir çift göz var böyle üzerinizde. Ee, böyle sizi her anınızı <laughs> merak eden e, ve negatif enerjisiyle aslında sizi yormaya çalışan ama çok etkili birisi değil. Yani e, bu da bir gerçek. Onun o pis enerjisi size açıkçası pek uğramıyor. Belki de bu dualar sayesinde, bilemiyorum ama hakikaten böyle de hani bir kem gözlü biri var. Bir fesat fesat sizi izliyor. Bilginiz olsun sevgili koçlar. Ayrıca gönül işinizde bir sıkıntı yaşıyorsanız, yani var olan ilişkinizde, şu anda ilişkisi olanlar için konuşuyorum. Evliyseniz eşinizle ya da partnerinizle böyle bir gönül işinizde bir sıkıntı varsa, anlaşamadığınız bir konu olabilir, ters düştüğünüz bir konu olabilir, partnerinizin canınızı sıkacak bir hareketi olabilir. Böyle bir şey yaşıyorsanız bakın, partnerin bir jesti de olabilir size. Yani bir gönlünüzü almak adına, ilişkiyi düzeltmek adına, kırdıysa sizi bunu onarmak adına, bir yanlış yaptıysa, kendisi bir hata yaptıysa bunu fark edip dediğim gibi gönlünüzü almak adına bazı hamleleri olacak gibi. İlişkisi üzerine dileği olanlar, yani ben bir ilişki yaşıyorum ama çok da mutlu değilim, partnerimle sıkıntılarım var, bu adam ya da bu kadın <laughs> düzelsin diyorsanız Allah'ın izniyle bu süreçte bu dileğiniz de gerçekleşiyor. Bazı şeylerin farkına varıyor. Kırdıysa özür diliyor, yanlış yapıyorsa o yanlışı düzeltiyor ve gönül işinizde böyle bir yoluna giriyor. Evliyseniz eşinizle ya da sevgilinizle sevgili koçlar, bu da çok güzel çıkmış. Ee, yani güzel haberlerin ekstra e, yine güzel haberler alacağınız ama kendinizle ilgili olmayabilir. Yani yakınlarınızla, sevdiklerinizle ilgili de güzel haberler alacağınız bir süreç olacak gibi duruyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisini artık siz de çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Hep söylüyorum zaten. Şimdi gelen mesajı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin sevgili koçlar. Çünkü hakikaten bu videoların devamını hazırlarken en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve abone olduktan sonra mutlaka kanal bildirimlerini aktif edin. Çünkü hem YouTube'da hatta Instagram'da sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Instagram'a da bekliyorum efendim. Şimdi bu kadar dua dua <laughs> deyip de dua et kartının gelmesi sizce bir tesadüf mü sevgili koçlar? Tabii ki değil. İşte ben bu enerjiye bayılıyorum. Bu kartlarımın enerjisini bu yüzden çok seviyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve bizi hiç yanıltmıyor. Melekler size diyor ki meleklere yüreğini dök ve tam olarak <laughs> ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Ya bu kadar mı olur? Bu kadar mı tesadüf olur? Tabii ki olamaz. İşte bu enerjidir. Bakın fincanda tabakta dedik ki dua dua dua. Bol bol dileyin isteyin dedim. Ve sonrasında bu kart geldi. Eee Tesadüf olmadığını biliyorum ee, ama hala çok şaşırıyorum. Aslında şaşırmamam lazım dediğim gibi. Zaten fincanda da benzer şeyleri söylemiştik. Melekler de aynı şeyi söylüyor. Dua kapılarınız sonuna kadar açık görünüyor. Ne diliyorsanız, ne istiyorsanız isteyin lütfen. Zaten meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil derken de ilahi olarak da desteklendiğinizi söylüyor bize kartımız. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.